Ne zaman eşimin yüzü birazcık düşse kendimi şöyle derken buluyorum. Acaba ne yaptım? Ne zaman biraz gecikse beni terk etti mi? Ve neden bu kadar çok seviliyor muyum, sevilmiyor muyum? Neden patronum beni onayladı, onaylamadı? Kafam devamlı ötekiyle meşgul. Eşimse hiç öyle değil. Eğer kendi fikri ise sinemaya gitmek, ancak o zaman sinemaya gidiyoruz. Ne benim duygumu anlıyor, ne kendi duygusuyla ilgili bir şey söylüyor. Ve ona göre şöyle, kendi başına yaşamak daha iyi. Kimseden yardım istememelisin. <laughs> Başkasından yardım istersem eğer o zaman zayıf bir insanmışım. Bunların hepsini karakterim sanıyordum. Meğerse bunlar karakter değilmiş. Bunlar bağlanmalarımızın sonucuymuş. Yani küçükken yaşadığım ailenin içerisinde nasıl bir ilişki verdilerse bana, ben o ilişkiye nasıl uyumlandıysam, yetişkin olduğumda bütün ilişkilere öyle bir yerden bakıyormuşum. O yüzden benim dikkatim devamlı karşımdaymış. Eşimin dikkati de sadece kendisindeymiş. Ve bağlanmalar değişirmiş bu arada. Ben bu kadar zamandır onun bencil olduğunu düşünüyordum. Oysa hiç de bencil değilmiş. Küçükken eğer bulunduğu ailenin içerisinde performans çok önemliyse, o zaman duyguları eğer ebeveynler görmüyorsa o bebek de ağlıyor, o bebek de o ihtiyacı istiyor. Ama bir müddet sonra o ihtiyaçlar, yani duygusal ihtiyaçlar karşılanmayıp fiziksel ihtiyaçlar <laughs> karşılanmaya başlayınca o zaman duyguları söylemekten vazgeçiyor. O yüzden duygular hakkında bir fikri yok. Onun için konuşmuyor. Bu arada benim ise çocukken ebeveynim, bazen annem bazen babam bana aslında sevgiyi veriyor, ilişkiyi de veriyor, duyguyu da veriyor ama bazen var bazen yok. Yani bağımlı gibi ne zaman olacağını bilmediğim için devamlı dikkatimi ebeveynimde tutuyorum. O yüzden de tuvalete bile gidemiyorum diyen ebeveynler var. Çünkü ben ne zaman o ilişkiyi alacağımı bilmediğim için her an aklım orada, dikkatim orada. Onun için de bugün en ufak bir şey olduğunda konuyu kendime getiriyorum. Seviliyor muyum ya da sevilmiyor muyum? Bunlar değişebilir. Ne ile? Farkındalıkla. Farkındalık ne işe yarayacak? Farkındalık sadece bağlanma sistemimi öğrenmeme yardımcı olmayacak. Bir de stresli anlarda, çünkü biliyorsunuz iyiyken hepimiz iyiyiz. Zor anların içerisinde, yani kavga ettiğimde, münakaşa ettiğimde kendime eğer eşim gibiysem <laughs> ilişkiler bir işe yaramaz. Zaten benim kimseye ihtiyacım yok deyip kapıyı kapatıp gidip de olayı onarmaya çalışmayarak çözdüğümü görüyorum. Gelelim bana. <laughs> Benim gibiysen de şöyle oluyor.
O an, o kavgada sevilip sevilmemem o kadar önemli ki olayı çözmem lazım. O an, o saniye çözmem lazım. Bunları öğrendiğim zaman, buralara girdiğimde ne yapacağımı da bilebilme şansım var. Yani artık o bağlanma çukuruma düşmek durumunda değilim. Belki ilk başlarda farkındalık çalışmalarıyla çukurun çevresinden yürüyeceğim. Bazen düşeceğim, düşebilirim de. Ama eskiye nazaran daha hızlı çıkacağım. Nasıl mı yapacağız? Gelin beraber konuşalım.